Merhaba gençler, ben Efe. Bugün sizlerle gene Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar şimdi ben hmm, oyun portaldaki bir tane Cem diye abimiz var. Ondan böyle onun gibi bir tane şey ev yapmak istedim ama olmadı. Ben de okul yapmaya karar verdim arkadaşlar. İşte kuzenim kuzenim sınıfın adını koydu. Sizi iyice tanıtayım arkadaşlar. Arkadaşlar canım falan azaldığında kimse bilmiyor. Siz de söylemeyin arkadaşlar. Şöyle bir gizli bölmemiz var. Aslında öğreneceksiniz de ben sonradan kaldırırım. İşte burası. Arkadaşlar burada ne yok ki? Oh. Nam nam oh ne de güzeldi. Arkadaşlar burası bizim Çiğdem Hoca'nın odası. Hocayı çok seviyorum arkadaşlar. Çok iyi bir hoca. İbrahim Hoca'nın da odası. Çok seviyorum arkadaşlar ben hocalarımı. Arkadaşlar aslında burası okul değil. Ortaokul sadece altı için. Benim gittiğim okul arkadaşlar Sabancı Orta Yaz Okulu. Yaz okulu arkadaşlar burası. Oh ya. Arkadaşlar size ben şeyi dağıtacağım. Hmm, ne derler ona? Multiplayer dağıtacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Ama yani on beş tatilde falan atarım genellikle. Arkadaşlar o burada şey yapacağım. Gerçek okul gibi. İşte öğretmen falan oluruz. Her neyse. Aha da okulu kaybettik. Ne nane kokuladım ya. Evet arkadaşlar gene kardeşim yanımda. Güzel kardeşim Buğlem yanımda. Merhaba de Buğlem.
Merhaba.
Arkadaşlar biraz artist tiplidir yani. Öyle merhaba demesine bakmayın.
Arkadaşlar abime abone olun.
Evet be kardeşim de beni tutuyor arkadaşlar ya işte. Gerçekten arkadaşlar abone olmama, olmamız, olmanıza çok ihtiyacımız var. Yani nasıl arkadaşlar? Hmm, siz abone oluyorsunuz, biz böyle birden gaza geliyoruz. Oo birkaç abone falan olmuş, biz de hemen video çekelim falan. Yani arkadaşlar sizin için de iyi, böyle sorunlarınızı da gideriyoruz. Eh, okulda kaybettik. Abi nerede ya? İşte şurada. Ha, şurası arkadaşlar turuncu yer. Arkadaşlar ben bunun size tarifini de söyleyeyim. Yani arkadaşlar göstermeyeceğim. Çok uzun bir şey ama yapılışı çok kolay. Yani ben bunu bir günde bitirdim. Canım sıkıldı. Amaçla yapmadım yani. Oh, yemekte de patates kızartması yedim. Arkadaşlar şimdi, şimdi şuradan arkadaşlar bir yerden otuz bir tane gidiyorsunuz. Yani böyle uzun bir yeri olacak. otuz bir tane arkadaşlar beyaz taştan. İşte. Sonra arkadaşlar yani böyle bitişlerde şu beyaz açık taştan, sonra da böyle kara taşlardan koyun. Arkadaşlar böyle bir tahta atlayın, hemen camlara başlayın. Sonra buralardan sekiz gideceğiz arkadaşlar. Buradan beş gideceğiz. Sonra buradan döneceğiz, iki gideceğiz. Buradan tekrar beş gideceğiz. Buradan tekrar on gideceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar boş verin, siz yaparsınız ya. Arkadaşlar burası da özel girişimiz yani. E, giriyoruz. Hmm, şımardım ben böyle bir tane poposuna şaplak yer öğrenci. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar benim anılarım. Arkadaşlar burada işte geziyordum böyle artistçe, orada çekmişler. Burada da Çin'de çekildim arkadaşlar. Burası da benim kafatasım. Röntgen çekildim. Arkadaşlar burası da bilmiyorum yani çeken fotoğrafçı bulanık çekmiş.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da havalı kafatasım var, böyle efekt falan yaptırdım. Burada da arkadaşlar karateye gidiyordum. Yani şu beyazlı bendim. Çok iyi oynuyordum arkadaşlar. Siyah kara kuşaktaydım. Burada da alıştırma yapıyordum. Yani arkadaşlar öyle efekt falan yaptırdım. Burada da artist geziyordum. Bu da arkadaşlar sushi, sushi yani şu artist geziyordum, şu siyah. Bu da sushi. Burada da işte saçımı falan yaptırıyordum. Burada gene aynısı gidiyordum. Arkadaşlar buraya çiftlik çiftlik yapacaktım. Yani villa yapacaktım arkadaşlar buraya. Ama sonra anladım olmayacak dedim. Sonra arkadaşlar okul yapmaya karar verdim böyle. Güzel bir tane öğretmenler odalı. Arkadaşlar burada da doğum günümdür. Neden güzel gündü. İşte boş ver. Oğlum uykum geldi ya. Niye yatmıyor? Arkadaşlar yani beğenseniz de aynı diyeceğim. Arkadaşlar şimdi biz bu kanalı ortak açtık arkadaşlar. Ona da abone olun. Ömer Faruk Karadeli, Karadeli diye birisi. Hatta arkadaşlar oyun asansörüne de abone olabilirsiniz. O da Skywars videoları atıyor arkadaşlar. Zakir arkadaşım. Ömer'e de abone olun arkadaşlar. kırk altı video on dokuz abonesi olması lazım. Arkadaşlar oyun asansöründe de Steve var. Yanında da Diamond kazma var arkadaşlar. Onun, onun da çok aboneye ihtiyaçları var arkadaşlar. Hmm.